Merhabalar, bugün yüz sekiz parça lokma takımını inceliyoruz. Sol üstten başlayacak olursak şurada iki tane küçük elle çevirmek için cırcır olmayan uzatma koluyla birlikte gelen şöyle bir aparatımız var. Bunlara şu yıldız düz, alyan, büyük lokma hepsini takabiliyorsunuz. Şu şekilde örnek veriyorum. Şunu mesela takmak istediğimiz zaman şu şekilde taktığımızda şu şekilde takabiliyoruz. Ben bu ürünü iki ay önce aldım. Gayet memnunum. Zaten önceki videolarda gördüyseniz bir iki videoda kullandım. Gayet memnunum. E, kalitesi yeterli uçların. E, lokma takımlarında, lokma anahtarlarında, cırcırlarda bir sorun yaşamadım şu ana kadar. E, burada uzun uçlarımız var. Uzun lokma uçlarımız var. E, yirmi iki, on dokuz, on yedi, on beş, on dört olarak. Küçük lokmalarımızda da on, on bir, on iki, on üç, altı, yedi, sekiz, dokuz var. Burada yıldız düz uçlarımız var. Burada ağır lokmalar var, büyük lokmalar var. Şu sağ altta da küçük lokmalarımız var. Büyük anahtarda şu uçları kullanabilmemiz için şöyle bir aparat yapmışlar. Gördüğünüz gibi kitleme özelliğimiz de var. Takıyoruz ve sıktığında zaten zor çıkıyor. Şu şekilde büyük anahtara takarak da kullanabiliyoruz. Ben şunların diplerine bant yaptım zaten çoğuna. Göreceğiniz gibi, çünkü yuvaları tam yerine oturmuyor, yerinden düşüyor. Çantayı elinize aldığınızda bir yere taşıyacağınız zaman dağınık bir şekilde buluyorsunuz. Bütün uçlarda olmuyor bu. Şu küçük uçlarda oluyor genellikle. Bir de şu altlarda oluyor. Etrafına bir tane bant yaptım. Düşmesin çıkmasın diye. Dağınık bir şekilde durmasın. Her elime aldığımda içi dağılmasın diye yaptım. Ucu şurada uzatma ucumuz var büyük cırcır için. Bunu istersek daha da uzatabiliyoruz. Şu şekilde. Şöyle uzatabiliyoruz. Gördüğünüz gibi nereden baksanız bir kırk santim kadar uzuyor. Şu iki uçların içinde conta var. Şunların içinde conta var. Plastik var. E, buji falan sökmek için yapılmış. E, içinde buji sökerken bujiye zarar vermesin diye şunların iki tanesinde conta var. Bu kon, bu uzatma tornavida. E, şu küçük uçtaki hani şuna takabiliyorsunuz. Şu şekilde takıyorsunuz. Ama yerinden atıyor. Güzel oturmadığı için bazen çıkartırken falan düşebiliyor. Bu biraz sıkıntı yaratıyor.
Bunu kullanmazsanız sizin için daha iyi olur. Uz-, uzun yerlerde şunu kullanırsanız bu sabit bir şekilde çıkmıyor. Bunu kullanırsanız daha iyi olur. Şu sol altta iki tane üç, üç parça halinde alyan geliyor. Ee, büyük ihtimal yüz sekiz parça dedikleri için yüz sekiz parçayı tamamlamak için koymuşlar. Yani hiç kullanılmadı. Hani dedim acaba şurada vida yerlerimiz var. Bu arıza yaparsa bunu söküp de bakmak için mi falan diye düşündüm ama değil. Bunlar da çünkü yıldız değil. Onlara da geçerli değil. Büyük ihtimal parçaları tamamlamak için koymuşlar ama emin de değilim. Dönmesi gereken yerlerde kullanmak için ucumuz var. Mesela şunu şu şekilde takarak, şunu da şöyle takarak elin anahtarın dönmeyeceği yerlerde şu şekilde açabiliyoruz. Aynı şekilde bu küçük uçta da var. Şu şekilde girmeyen yerlere, anahtar girmeyecek olan yerlere şu şekilde takarak gene ulaşabiliyoruz. Ama bazı uçlar tam olarak yerine oturmuyor. Mesela şunu da göreceğiniz gibi yerine oturmuyor tam olarak. Şöyle bir bastırırsak yok, gene girmiyor. Yani tam deliğin yuvasına oturmuyor. Bir de şuna deneyelim. Belki bunu oturur. Evet, bunu oturdu. Bunu da gördüğünüz gibi çok sağlam oturuyor. Evet. Şu şekilde rahat bir şekilde döndürebiliyorsunuz. Lazım oldukça sürekli kullandığım bir ürün. Size de önermek istedim. Gayet kullanışlı, gayet güzel. Ürünü açıklamaya bırakıyorum. Abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.